Bugün son zamanlarda giderek popülerleşen elektrikli otomobillerin en küçüklerinden bir tanesiyle birlikteyiz. Biliyorsunuz Smart, Mercedes'in alt markalarından bir tanesi ve Kuzey Amerika'daki büyük otomobillerin satıldığı bir pazar biliyorsunuz. Sadece elektrikli Smart'ları satmaya karar verdi. İşte aracın yanındaki reklamdan da gördüğünüz gibi o araçlardan bir tanesiyle birlikteyiz. Evet, bakalım elektrikli Smart. Smart E Q fortwo Coupe nasıl bir otomobilmiş? Trafikte görebileceğimiz en farklı araçlardan olan minik Smart'ın ana hatları ilk nesilden beri çok değişmedi. Güncel modellerde yumuşatılmış köşeler kullanılsa da farklı renkte alınabilen Tridion güvenlik kafesi modelin bir Smart olduğunu haber ediyor. Kısa tampon tekerlek mesafeleri, siyah renkli ve on beş inç çaplı jantlar ve kumaş kaplı tavan modelin görünümünü daha da farklılaştıran detaylar. Bu arada Mercedes-Benz Türk'ün bu aracın opsiyonlarını seçerken tutucu davrandığı söylenebilir. Zira ön panjurdan gövde panellerine kadar birçok yerde yeşilden sarıya kadar dikkat çekici birçok renk seçilip otomobil kişiselleştirilebiliyor. Smart E Q fortwo Coupe'nin bagaj hacmi aslında boyutlarıyla karşılaştırıldığında çok da ufak sayılmaz. Üstelik ilginç bir özelliği de var. Bagaj kapağı Range Rover'larda olduğu gibi çift parçalı açılabiliyor. Bu bir. İsterseniz buradan yükleyip boşaltma yapabiliyorsunuz. Bu da iki. Üstelik alt parça yüz kilograma kadar çekiyor. Oturabilirsiniz yani üstüne. Aha da oturdum gördüğünüz gibi. Tabii ki koltukların arkasında ekstra fileleriniz var. Bagaj hacmi çok büyük değil dedik ama ilginç bir şekilde bagaj perdeniz var. Bir karış genişliğinde olmasına rağmen bagaj perdeniz bulunuyor. Artı bu perdenin altında da ekstra fileler var. Zaten bagajın bayağı bir bölümü şarj kablolarınızla kaplanmış durumda. İsterseniz e, prizden şarj edebiliyorsunuz, standart prizden. İsterseniz de hızlı şarj aletiniz var. Bu hızlı şarj aletinin kutusu bagaja e, neredeyse sabitlenmiş durumda. Çıkarabiliyorsunuz isterseniz. Kanca yok ama kanca karşılığı var çok ilginç bir şekilde. Bagaj zemininin altındaysa motor olduğundan maalesef inemiyorsunuz oraya.
Kapılarda yer alan cepleri çok büyük olmayan Fortwo'nun depolama bölümlerinin sayısı bu büyüklükte bir araç için hiç de fena değil. Her iki yolcunun da kafasının yanında gözlük kapları sunan otomobilin koltuk sırtlıklarının arkasında cepler bulunuyor. Ayrıca bagaj perdesine asılan parçanın her iki tarafında da kullanışlı fileler mevcut. Orta konsolda bir çift bardaklık, kalem ve bozuk para tutacağı yer alırken yolcu tarafında küçük bir torpido, file ve bir çekmece kullanıma sunulmuş. Yolcu koltuğunda hem yük sabitlemek için bir bant hem de izofix noktaları sunan Smart bu koltuğun ileriye katlanmasına da izin vererek bagajı genişletmeye olanak tanımış. Ses sistemi kumanda panelinde bir U S B portu yer alırken koltukların arasında da bir on iki volt soketi bulunuyor. Koltukların arkasında kalan bölümde de bir bardaklık gizlenmiş. Aslında iki kişi için hiç de dar olmayan iç mekanda bol baş mesafesi sunuluyor. bir yetmiş yedi boyumla rahat edebildiğim bölümde ideal sürüş pozisyonu bulmaksa çok kolay değil. Zira direksiyonda ne yükseklik ne de derinlik ayarı bulunuyor. Yaylı mekanizmaya sahip koltuk sırtlığı ayarı bu işi hızlandırırken kaldırılabilir kol dayanağı konforu arttırmış. Smart'ın iç mekanı dışarıda olduğu gibi bayağı bir canlı. Yalnız test aracımızın içi pek de canlı sayılmaz çünkü simsiyah. Neden Mercedes diyorum? Neden? Çünkü yani orta konsolu beyaz olan Smart'lar bile olabiliyor. Yani opsiyonel olarak bunları alabiliyorsunuz. Bu arada A segmenti bir araçtayız. Evet, fiyatı yüksek ama olsun. Her tarafta sert plastik var. Yalnız Smart akıllı davranmış. Özellikle dirseklerinizin geldiği yerde ve gözünüzün hemen önünde kumaş kaplamışlar aracın içine. Aynı tavanda olduğu gibi. Ama tasarım bana gayet güzel geldi. Artı üretim kalitesi de gayet başarılı yani. Öyle garip garip sallantılar olmuyor. Ee, bir de önünüzdeki gösterge panelinin devamının şu A sütununun altına konması benim çok hoşuma gidiyor. Böyle bir e, hızlı ve öfkeli havası var araçta. Smart E Q fortwo Coupe Türkiye'ye sadece Passion donanım paketiyle sunuluyor. Bu paketin standart donanımında arka park sensörleri, cam tavan, on beş inç çaplı jantlar, hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, deri direksiyon simidi, yağmur ve far sensörleri, katlanabilir kol dayanağı, otomatik klima, viraj aydınlatması ve Bluetooth bağlantısı standart olarak sunuluyor. Aslında bu bölümde incelenecek bir bilgi eğlence sistemi bulunmuyor. Aracın ses sistemi küçük bir ekrana sahip ve Bluetooth bağlantısını çabuk bir şekilde yapabilmesi dışında öne çıkan bir yanı bulunmuyor. U S B ve A U X girişleri de sunan sistemin ses kalitesi aracın boyutları düşünüldüğünde fena sayılmaz. Ayrıca telefonunu bir dokunmatik ekran olarak kullanmak isteyenler için sunulan ek donanımın takılabilmesi için panelde kapaklı bir bağlantı noktası daha bulunuyor. Gösterge tablosunda yer alan bilgi ekranı ise gayet kolay takip ediliyor ve ortalama elektrik tüketiminden pil sıcaklığının ne seviyede olduğuna kadar birçok veriyi sürücüye iletebiliyor.
Smart. <laughs> İlk nesil Smart'ı kullanmıştım, hatırlıyorum. On, onun ama elektrikli bir seçeneği yoktu. Daha sonradan çıktı ikinci nesille beraber. Şimdi üçüncü nesille birlikte daha da iyileştirilmiş. Ya çok enteresan bir araç gerçekten. Bir kere park manevralarından bahsedeyim. Manevra diye bir şeyiniz yok zaten. Yani gördüğünüz park yerine kafadan bile dalabilirsiniz. Araç o kadar küçük. En azından yani yüksekliği var tamam. bin beş yüz elli beş milimetre yanılmıyorsam yüksekliği. Boyu iki nokta yedi metre bile değil. Şöyle bir karşılaştırmak gerekirse iki nokta yedi metre Toyota Corolla'nın aks mesafesi. Aks mesafesi. Aracın bütün boyu bu kadar. Dolayısıyla yani park manevrası diye bir şey yok. Artı manevra diye de bir şey yok zaten. Yani resmen bir şerit içerisinde kasarsanız dönebiliyorsunuz yani. O, o kadar güzel bir dönüş çapı var. Dönüş çapını söylüyorum. altı nokta doksan beş metre. Yarı çapı değil bakın. Çapı altı nokta doksan beş metre. Yalnız e, direksiyon böyle hızlı bir direksiyon e, simidi ve sistemi değil. Böyle hani azıcık çevirdim inanılmaz e, yön değiştiriyor gibi bir şey e, beklemeyin. üç nokta yetmiş beş tur bildiğiniz pick-up direksiyonu. Park manevralarından biraz daha bahsedeceğim çünkü yani inanılmaz bir şey gerçekten. Dediğim gibi dik girebiliyorsunuz isterseniz park yerlerine. Zaten iki nokta yedi metre azıcık dışarıda kalır arkanız ya da önünüz. Yani önünüz şurada, arkanız da şurada. Trafikte korktuğunuz oluyor bazen ya. Yani arkadan böyle böyle kamyon geliyorsa mesela ya diyorsunuz niye bu kadar yakın? Adam yakın değil aslında ama siz arkanıza şöyle bir uzansanız arka camınıza değebildiğiniz için yakınmış gibi geliyor. Artı yüksekte oturduğunuz için görüş açılarınız da gayet güzel. Bu iş için, şehir içinde kullanım için mükemmel bir araç gerçekten Smart fortwo. Onun dışında hmm, nelere bakalım? Motor performansı düşük süratlerde hiç de fena değil. E, elektrik motorunuz var. Çok kuvvetli bir elektrik motoru değil. Araç da zaten piller nedeniyle biraz ağır. bin yüz kiloya yakın bir boş ağırlığı var. Ama yani performansı gayet güzel. Özellikle böyle sıfır elli sıfır altmış kilometre saat arasında, yani ışıklardan kalkışlarda gayet güzel performans sergiliyor. Arkadan itişli bu arada. Diğer Smart'larda olduğu gibi. Önden çekişli Smart yok. Bu sayede de zaten ön tekerlekler deliler gibi açı alabildiği için yedi metre bile değil dönüş çapınız. Hazır sürüşten bahsediyorken şunları da değinelim. E, direksiyon sistemi bayağı bir yumuşak. Öyle performanslı kullanımlarda güzel bir direksiyon zevki beklemeyin. Aynı şekilde şanzıman zaten otomatik ve tek vitesli elektrikli otomobildeyiz. E, aynı şekilde pedallar. Pedallara hatta şöyle bir şey diyebilirim. Gaz pedalında o kadar bir sorun yok ama fren pedalı biraz uzun ve burada bir eko modu var aracın. O eko moduna bastığınızda tamam biraz menzil kazanıyorsunuz böyle dokuz kilometre civarında. Yalnız maalesef fren pedalını mahvediyor. Sanki yani arkadan bir şey çekiyormuşsunuz gibi bir his oluyor.
O bir. İkincisi, yüksek süratlerde gaz pedalından ayağınızı çektiğinizde araç resmen yavaşlamaya başlıyor. Yani hafif hafif frenlemeye başlıyor. Tabii şarj etmek için yapıyor bunu. Ama yani benim çok hoşuma gitmedi. Yani bayağı bir yokuş varsa eğer burada ayağınızı gazdan çekebilirsiniz ve sabit süratle gitmeye devam eder. Ama ciddi yokuşlardan bahsediyorum, yani böyle yüzde on falan gibi. Onun dışında bir izolasyondan bahsedelim isterseniz. Aracın e, lastik sesi izolasyonu hiç de fena değil. Hafif bir uğultu çıkıyor böyle altmış yetmiş kilometre saatin üzerinde. Ama zaten yani lastikler de ince. Önde yüz altmış beş, arkada yüz seksen beş tabanlı lastiklerimiz var. Onun için çok da gürültü yapmıyorlar. E, motor zaten vızıldıyor. Hatta burada bir düğmeniz var. Düşük süratlerde yayaları uyarmak için böyle bir bzzz diye ses çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz kapatabiliyorsunuz bunu. Rüzgar sesi doksan beş kilometre saat gibi gelmeye başlıyor. doksan beş yüz gibi. Ama bu büyük bir sorun olmayacaktır. Çünkü yüz otuzda maksimum sürat sınırlı. <laughs> Dolayısıyla zaten o rüzgar sesini duymak için pek bir zamanınız yok. Yalnız bu arada sınırlı diyorlar ama yüz kırkı falan görüyor yani, onu da söyleyeyim. Hazır lafımız süratten açılmışken pek yapmamanızı öneririm. Çünkü menzil baya baya düşüyor. E, elektrikli otomobil bir de zaten başta e, süper uzun bir menzili olmadığı için her şeyi etkileyebiliyor. Hava soğudu, menzil düştü. Klimayı açtınız, menzil düştü. Koltuk ısıtıcısı var aracın, onu açtınız, hop üç beş kilometre düşüyor. Onun için hızlı da gitmeyin. Çünkü hızlı gitmeye başladığınızda baya baya bir düşmeye başlıyor. Aman aman yavaş gidin. Bir de son olarak süspansiyon konforundan bahsedelim isterseniz. Genel olarak konfordan bahsedelim ya da. Koltuklar bana biraz sert geldi ki sert koltukları severim ama yani bayağı bir sertler. Yan destekleri de yok denecek kadar az. Üstte biraz var ama altta sıfır. Yazık diyorum çünkü aracın yol tutuşu hiç fena değil. Hafif sert ayarlı süspansiyon sistemi. on beş inç çaplı jantlarımız var. Yani güzel yol tuttuğunu söyleyebilirim. Evet, aks mesafemiz çok kısa ama araç da kısa ve tekerleklere şöyle bir baktığınızda aracın resmen köşelerine yerleştirilmiş olduklarını görüyorsunuz. E, piller de e, ağırlık merkezimizi aşağıya çekiyorlar. bin yüz kilogram civarında bir boş ağırlığımız var ama ağırlık merkezimiz epey bir aşağıda o piller sayesinde. Dolayısıyla hani virajlarda e, çok korkmuyorsunuz. Çok yatmıyor araç. Ama çok da iyi tutunduğunu söyleyemeyeceğim. Yani tamam yatmıyor ama lastikler daha önce de dediğim gibi ince oldukları için maalesef böyle dışarıya doğru kaymalar başlıyor ama zaten çok zorlamayın diyeceğim. Bu zorlanacak bir araç değil. İncelememiz sırasında yüz kilometre mesafede ortalama on altı nokta iki kilowatt saat elektrik harcayan fortwo, şehir trafiğinde on üç kilowatt saat gibi bir değer yakalasa da otoyola çıkıldığında yirmi bir kilowatt saate yaklaşan değerler görülebiliyor. on yedi nokta altı kilowatt saat kapasiteli bataryaya sahip modelin menzili kullanım şartlarına göre yüz altmış kilometreye kadar ulaşabilse de hava sıcaklığı ve iç mekanda kullanılan donanımların da bu şartları ciddi şekilde değiştirdiğini belirtmek gerek. Hava sıcaklığının en fazla on derece olduğu bir kış gününde araç içerisinde üşümeden yolculuk etmek istiyorsanız menzilinizin daha çok yüz on kilometre civarında olacağını düşünebilirsiniz. iki yüz otuz volt prizden yaklaşık sekiz buçuk saatte şarj edilebilen otomobilin yirmi iki kilowatt dahili dönüştürücüsü sayesinde üç fazlı hızlı şarj istasyonlarında elli beş dakikada şarj edilmesi mümkün.
Smart'ın şimdilik Türkiye'de sunduğu tek elektrikli modeli olan E Q fortwo Coupe Passion donanım paketine sahip olarak satılıyor. Bu şekilde fiyatı yüz elli altı bin altı yüz lira olan otomobil aynı pakete sahip benzinli kardeşinden elli yedi bin yedi yüz lira daha pahalı. Test aracımızda bulunan ve Prime paketle birlikte gelen siyah deri döşeme, gri dikiş iplikleri, siyah kumaş konsol, kapı panelleri ve tavanla ısıtmalı koltuklar üç bin yedi yüz lira karşılığında sunulurken yaya uyarı sesi yedi yüz liralık bir opsiyon. Ayrıca standart olarak sunulan cam tavan ve arka park sensörleri de Prime paketle birlikte iptal oluyor. Bunu da belirtelim. Fiyatların on yedi Mart tarihinde geçerli olduğunu da hatırlatalım. Smart fortwo'nun boyutlarından ileri gelen sorunlarını bir kenara bırakıyoruz. Evet, sonuçta bagaj küçük, çok fazla bavul alamıyor. İçerisi de iki kişilik, çok insan taşıyamıyorsunuz. Bunlar okey. Yalnız bazı şeyleri de yapabilmesi lazım artık. Elektrikli bir otomobil ve menzilinin birazcık uzaması lazım. Çünkü rakipleri artık iki yüz kilometrenin çok üzerine çıktı. Smart E Q maalesef çıkamamış. Artı bir de fiyat olayı var tabii ki. Evet, yine elektrikli otomobiller arasında fiyatı makul olabilir. Yalnız benzinlisini almak istiyorsanız elli altı bin lira daha az ödemelisiniz. Düşünebiliyor musunuz? elli altı bin lira. Aradaki fark bayağı bir uçurum. Aslında Smart marka olarak farklı olmak isteyen şehirlilerin otomobili diyebiliriz. Ayrıca E Q'lar da aracını satın aldıktan sonra kullanım giderlerini düşürmek isteyenleri hedefliyor. Bir de fortwo modellerinin nerelere park edebildiğini gördükten sonra insan vazgeçesi gelmiyor. Hele de İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsanız. Bugün son zamanlarda gittikçe ünlenen, yok bir dakika, gittikçe daha popüler, popüler. Bugün son zamanlarda, gel bir, bir daha. Bugün son zamanlarda giderek popülerleşen, bir dakika öyle şey yapalım, tamam. Smart aslında marka olarak ne yapmış? Hiçbir şey yapmamış. Oğlum içeriden ses geliyor. Dursun da bir. Tamam. Zaten dışarıdan da geliyor ses ya. Ama biraz yavaşlasın ya.
Tamam dursun.
Heh, tamam durdu. Bir daha şey yapayım.
Şey esprisi yapsana.
Ha.
Aceleyemedik ama elektriklendirdik.
<laughs>
Şey yapıyor ya reklamlarda, park edemedik ama elektriklendirdik.
Ha dur diye vuralım şuraya. Smart aslında, smart aslında. Ulan amma uzun oldu be. Tamam bir daha son. Ya bir daha şey yapayım. Şu ikinci kısmını bir daha yapayım ya.